Heh, tamam. Evet arkadaşlar, bu videomuzda Super Bear Adventure oynuyoruz. 3. bölümdeyiz. Bugün bildiğiniz gibi zaten burayı bitiriyoruz. Çöl. Sonra koca ev. Sonra kovan. Yani kolay ya. Aha, aynen. Evet. Şöyle. Direkt ilk yerini göstereceğim size. Hemen. Çıkamadım arkadaşlar. Şöyle, şöyle, şöyle. Hızlıca kurtaracağım. Aa, altın oldu lan yanlışlıkla. Neyse. Şimdi şu iki tane yan yana adam var. Onları kurtaralım. Gidelim bu arkadaşları kurtaralım. Hoppa, hop. Şöyle şurada şöyle şöyle. Böyle buradan şöyle atladım. Bu arkadaşlar kurtardık. Bir dakika şuna bakacağım. Aa, olmuyor. O zaman şöyle. Şöyle. Şuradan şöyle. Şöyle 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 canı da alalım. Hop hop. Atladık. Buradan kurtardım. Şu bir yer daha var. Havuzun oraya gideceğim. Ondan sonra şurada 6 kişi olacak. Sonra paraylayı. Hayır. Ondan şey bunu ondan sonra şey ben ezbere biliyorum zaten şey. Hatta ana hesabımda şey altın benim. Boss altını. Çok kolay. Hadi, direkt buraya gidelim. Çok kolay dediğimde yani 10 saat uğraştım. Tabletime 1 milyon tane yumruk attım. Hayır ya. Düştüm. Şöyle şöyle. Şöyle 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 şöyle. Hayır. <laughs> Ah. Bir dakika. Ben böyle şey ya.
Lan bıktım. Ya adam gibi yapalım şurayı da ya. Şöyle. Hele şükür. Dünkü videomu izlediniz umarım. Ben şuna gideceğim. Aa, ben bir de buradaki çıkartmayı göstereyim size. Bakın burada hop. Çıkartma bulundu. Ah. Ya açmadan yapabilirim sandım ama neyse. Sıkıntı yok. Şöyle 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 böyle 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 böyle. Şöyle uçalım. Mını mını na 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 na. Ah. Uhu. Evet, direkt şuradan gel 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 gel. Ve oldu. Şimdi denizdekine gideceğim. Şöyle. Oo. Hop. Kaç kişi kurtarmışız? 6. Tamam. Boss'a gidiyoruz. Uhu. Hayır, boss'a gitmiyoruz. Boss'a gitmiyoruz. Boss'a gitmiyoruz. Şöyle.
Stickerları alacağım ondan sonra. Aslında hepsi çok kolay ya. Heh. Şöyle bakış yapıyoruz. Ve kurtarıyoruz. Ay kurtarıyoruz diyorum ya. Gizli çıkar. Buluyoruz ve direkt şuradakileri de alacağım. En sonda sandığı şimdi. Ve o da burada. Bakın bu burada. Tamam, şimdi sandığa gidiyoruz. Sandığın herkes nerede olduğunu kesinlikle biliyordur. Şuradaki yerde bakın. Görmüşsünüzdür belki, belki görmemişsinizdir. Çok kolay ya. Aşırı kolay arkadaşlar. Görmeniz lazım. Bak aşırı. Ben tekte yaptım. Şuradaki gemiyi alıyorsunuz. Başka bir türlü yapamazsınız yani. Atlamayla zıplamayla falan yapamazsınız. Olmuyor çünkü. Çıkabilsem hop. Atlayacağım buradan. Gidiyoruz oraya. Bekleyin. Şimdi size bir tane bir şey daha göstereceğim. Çok iyi. Tamam, buraya geldiniz şöyle. Bunun üstünden buraya çıkacaksınız. Buraya çıkmadan yapamazsınız. Buraya çıktım. Bak ben çıktım. Bekle. Şöyle bir şey yapacağız da. Şuradan hop hop buraya çıktınız. Ve aldık. Nerede? Burada.
Bu kadar. Ve ben size bir şey daha göstereceğim. Şimdi şu içerideki gizli yer var ya hani, bekleyin. Oraya gitmek için bütün herkesi kurtarmanız gerekmiyor. Şuradaki taşa bir tane şöyle vuruyorsunuz, tamam mı? Orada bir tane taş kayıyor. Sonra 1, 2, 3 ve 4 yapıyordu. Buraya geliyordu. Böyle yapıyordu. Onlar da açılıyordu. Bende açılmamış. Ama sıkıntı yok. Neyse biz boss'a gidelim. Şöyle. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Şöyle böyle. Şöyle şöyle şöyle. Aa. Yanlış. O zaman böyle böyle. Şöyle. Ha, hatırladım. Buradan böyle dümdüz gidecektik. Şöyle dümdüz. Al sana. Dümdüz. Şuradan dümdüz. Şuradan dümdüz değil. Hayır, yanlış yaptım. Şuradan şöyle dümdüz. Buradan dümdüz. Dümdüz, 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 dümdüz. Ve geldik. Ve geldim. Evet. Şimdi boss'un yanındayız. Paraların hepsini toplayacağız. 150'de 150 yapacağız. Ondan sonra adamımızı kurtaracağız. Maz maz. Kovan acayip kolay ya. Ben kovanı altın yapacağım. Ana hesabımda zaten altın. Bunda da altın yapacağım. Kovan zamanı geldiğinde altın yapacağım ona direkt. Çünkü çok kolay ya. Şöyle gel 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 gel. Adam ol lan. Kendi adamlarını öldürüyorsun lan.
Bam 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 bam. Kurtardım seni de. Ve 1 dakika 55 saniyede oluyor burası zaten. Ben 11 dakika. Ve bay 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 bay. Buradan çıkıyoruz. Ama video daha bitmedi. Daha yeni başlayacağız kardeş. Daha paraları toplayacağız oğlum. Bak şu an 66 ilerleme. Bütün herkesi kurtaracağım. Ondan sonra bütün herkesi bütün herkesi altın yapacağım. Lan hayır. Ben bence yapıp geleyim ya. 1, 2, 3. Bir dakika. Şimdi değil. Ben sayıcı kapatacağım. Dikkatimi çok dağıtıyor. Oh be. Şimdi 1, 2, 3. Olmadı. 1, 2, 3. Ah! Ne oldu? Hah. Aa, 150'de 150 olmuş bile. Bu nasıl oldu ya? Sanki canım ya eksildi ya artık garip bir şey oldu sanırım. Ama neyse, sıkıntı yok. Zaten bitireceğim burayı. Ama ben bir daha parmak çıtlatmam. Çok acı veriyor aga be. Ve kardeş kurtarıldı. 9 dakika 30 saniye mi? Çok fazla lan. Çok fazla. Evet arkadaşlar. Bir videomuzun da sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.